Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te D C'li maçta Master Yi oynuyoruz. Botumuz üst taraftaymış, o zaman maviden başlayalım. Ben de şöyle bir hop yayılayım, uzanayım, tamam. Çin miydi, Japon muydu? Tanınmış biri var, bayağı tanınmış bir ünlü biri. Ondan bir build gördüm. Onun videosunu gördüm. Şöyle bir build vardı, biz de hemen dizdik bu build'i. Bakalım ne olacak, tam bir ölüm build'i ama gerçekten. Ezreal gel la. P iki kişi yardım ederler, çok hızlı dönerim diye buraya şey yaptım ama Ezreal gelmek istemedi, canı sağ olsun, hemen dönelim. Master zaten orman dönerken çok zorlanan bir kahraman değil meditasyon sayesinde. Eyvallah Senacım. Oh teşekkürler. Kanka sen git de level ama tamam, Ezreal iki level yaptık, güzel. Bizim için bu iyi oldu. Hemen şuradan Gromp'u da keseceğim ben ya. Gromp'u da keselim. Tüm ormanları döne döne gidelim. Karşımda ormancısı da Vi. O da hızlı dönüyor. Hop. Buradan kurtları almadan direkt red'e gideceğim. Sonra kurtlara geliriz belki. Yok, kurtları da alırım ya. Yampiri'ye yetişirim bence. O maviden başlamıştır. Hop hızlı. Bu arada arkadaşlar video eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen like atmayı unutmayın. Abone de değilseniz abone olursanız güzel olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Olsun, canı az. Takasa girmiş, kaybetmiş. Canı sağ olsun. Burayı da kesiyoruz. Rotasyon biraz farklı oldu bu sefer ya. Buradan aslında direkt red'e gidecektim de. Kurtları zaten çok hızlı bir şekilde kestiğimiz için. Şimdi Yampiri'ye gideceğim. Yampiri'den sonra red'i alacağım arkadaşlar. Yampiri'yi çaldırma riskini şey yapamam. Çaldıramam Yampiri'yi. Şunu açalım. Master'la red'i geç almayı şu yüzden seviyorum. Çünkü oyunun başında herhangi bir kitle kontrol etkimiz olmadığı için baskını red sayesinde atıyoruz. Tam bu üste çıksın. Şura tehlikeli. Aman ölme kanka. Tamam. Kırmızı çarpımı da alıyorum. Dediğim gibi red'i ne kadar geç alırsam benim için o kadar iyi. Çünkü şu an bir baskın atacağım red'i aldıktan sonra aşağıdan direkt beş level dolmuş oluyorum. Hemen buraya alalım, aşağına gidelim bakalım. Dediğim gibi normalde hiç böyle dönmem de ormanı. Master'da böyle oldu işte. O da dört level. Benim ormana bakabilir. Hop, şimdi bunu kesince level'da onu da geçeceğiz. Çarpımı da atıyorum. Akşağının canı yarım. Ama onda da exhaust var ya. Bitkinliği üstüme bırakırsa Malphite'e gidebiliriz. Aa dur Malphite, geliyorum kanka, dayan. Helal lan sana. Yapma Zed. Zed yapma, minyonun arasına geç.
Şunu da basalım. Vay beş level olma. Ultiyi dodge'ladık da çıkamayacağız. Vursaydım ölürmüş ya. Ultisini dodge'layabildik arkadaşlar. Elden gelen budur. Akşamını bir düşüreyim dedim ya. Neyse problem yok. Oyunun başında aldığımız killer O P yani bize sıkıntı yok. Word sıkıntı değil. Monster'ız. Çünkü üç itemden sonra canavar olacağım ben zaten. Zed hala Vay mı kovalıyorsun? Allah belanı vermesin kanka. Bu Zed'e değmez baskın falan ya. Yaptığı şu an çok büyük eşeklik. Kendini bitirdi. G G. Şöyle fitliyorlar, ölüyorlar daha oyunun üçüncü dördüncü dakikasında G G falan yazıyorlar ya da hemen sur başlatıyorlar ya, ben nasıl kanser oluyorum ya. Şuraya bir totemimizi koyalım. Ama kanka o Vayne'i keser miyiz lan biz? Kule altı girsek aslında buraya gelse şey perdesini açsa Senna ben gözükmeden giderim de. Helal lan Malphite. Güzel. Malphite'ın kasması çok iyi oluyor. Tank çıkıyor değil mi? Yo, A P çıkıyormuş. Benim item bit... Öldürdün değil mi Zed? Heh, tamam. Buraya biriniz gelin lan. Şu ejderi almak istiyorum hemen oyunun başında. Gidip itemimi bitireceğim. Daha item bitirmedim. Tamam. Kill bana kaldı diye çok sevindim ama. Burayı ittirip kuleyi dövelim ya. Tamam. Şifa niye? Biri şifa attı. Base'imizi atıyoruz. Hop hemen ayakkabımı da alacağım. Tamam. Solari bitti. Şimdi Navori'yi çıkacağız. Navori bizim için daha önemli. Bu arada yüzde yüz kritik olacağız. Önüne geçsene lan. Lan ölseydi adam sana sövse haklı lan. Bence şimdi hemen öyle T F'leri başlatmayın. Ben katılamayacağım orada dönen savaşa. Kasılmam gerekiyor. Ormanımı dönmezsem ne yapacağım? Bir de ormanda artık hızlı hızlı dönüyoruz. O Irelia orada durursa ikimiz keseriz Malphite. Bak üstü de dövdürtüyoruz.
Vayne falan var. Sıkıntı yani, uzatmama, direkt bitirmemiz lazım bizim bu oyunu. Helal takım. Zeti'nin sıfır can kurtuldu. Kestiniz onu da. Çok güzel abi. Ezreal custom'ı tamam zaten. Ben ona gireceğim kule altı ya. Tamam. Akşan'a oynuyor yani, Akşan'ın üstüne oynamıyorum arkadaşlar. Pozisyon denk geliyor, onu kesiyorum. Bize belki söver de. Şurayı da alalım. Sonra canımızı fulleriz zaten. Navori'yi de bitirelim. Solari ile Navori birleşince deli oluyor. Ölmeyeceğim la cidden. Hmm, İrelia'nın canı yine az. Olsun Malphite, canın sağ olsun kankam. Ama keşke tank çıksaydı. Tank çıkması bizim için daha iyi olurdu. Takımda yeterince hasar var şu an. Master bana bir uğra kanka. Tamamdır canım. Sana gelecektim de Irelia gitti ya o aşağı şey yaptığında. Şurayı da ittirip base atalım, aşağı gidelim. Helal Ezreal diyecektim. İçimden nazar. Vallahi içimden nazar değdirdim. Bu arada bir K kassam mı base atsam mı? Geleceğim ona. Kestin sen. Şimdi yine şeyi keseceğiz de. Minyon gel. Tamam. Oo, kesemedim bu sefer ya. Kalkan aldı. Kalkan alınca biz G G olduk. Bir de üstümde item yok ya. Ver şunları, tam artık keseriz. Yapma, yapma Ezreal. Ölmeye başladın kankam. Oo, biri A F K. Şurayı ben bir tur daha ittireceğim. Hatta biz buranın kulesini açsak keşke. Senna da benden ruh toplamış olur. on saniye ejder var. Sıkıntı. Navori bitti. Kulenin canı da var da. Açar mıyız bu kuleyi? Açtık, hadi açtık. Güzel. Tamam. Kule açmadan oyun kazanamayız arkadaşlar. Bu kule açtığımız kule bütün takıma gold veriyor. Sadece bize değil. Gel kanka. Navori olmasa bile şu an Vay'ı falan keserim bence.
Ben birinci yeteneği atamadım. Ne vurdu öyle? O kadar vuracağını düşünemedim ya. Oh, keşke atsaydım. Ya dedim ki bir yeteneğini dojlarım öyle atarım dedim. O da canımız sağ olsun, ne diyeyim. Şimdi Q S S mi çıksak? Yok, Q S S çıkmayacağım ya. Zafer Efsun'u çıkalım. Şunu da al. Aa, Zhonya da çıkabilirim de. Ya ya tamam. Zafer Efsun'u. Çünkü çok kovalayacağız bu oyun. Direkt Ejder'e gidiyorum.
Amaçsız
yedi bin sekiz yüz gold'umuz var arkadaşlar. beş iki giden Ezreal'dan bile fazla gold kasmışız. Ama karşıda da sekiz bin yüz gold Vi var.
Kulesi yerle bir oldu.
Ama artık patır patır kritik vuruyorum. Gidip şu Seraphine direkt kessem mi, ne yapsam?
Kibrin seni kör etmesine izin
Abi midde boşuna zorluyorsunuz. Uuu, Malphite de öldü. Bu kötü oldu.
Kolla kendini.
Abi ejder. Oyun uzarsa farkımızı ejderlerden yaratacağız. Umarım görüşleri yoktur. Tarayıcı da almadım ama.
Olacak.
Tamam. Devam edeceğim.
Şüphe en büyük düşman.
Bunu devam etmiyor muyuz arkadaşlar? Bence edelim. Tamam. Güzel, ejderi de çaldırtmadık. Şurada bir de meditasyon. Nice. Çok güzel. Burası bizim için iyi oldu. Şimdi Master kolay bir şampiyon ama bir de Master'ın da böyle incelikleri var. Birinci yetenekle dodge'lamak, nerede girip çıkacağını bilmek falan. Onlarla birlikte oynayınca Master güçlü. Ama karşıda stun olduğu zaman bittiniz abi. Karşıda stun olmaması gerekiyor. Güzel. Artık benim kill almam o kadar gerek yok.
Amaçsız öfke,
Benim ebediyi bitirmem lazım. Master'ın sevdiğim yerlerine geldik ya. Patır patır döşeyeceğiz. Hala maç sıkıntı, maçı kazanmayı demiyorum. Belki maçı kaybederiz ama. Benim deli gibi vuracağım bariz. Ezreal güzel başladı. Sonra niye böyle satıyor anlamıyorum. Ama hala altı üç yani o her türlü iş yapacak bize. Hı, topla ruhları. Gel şunu direkt keselim.
zihin ve beden.
Dünyamda.
Kanka onun, onun için ultini harcama. Tamam. Bizimkiler de hep Malphite'a kalıyor ha.
Kibrin seni kör izin verme.
Ben bir base atayım. Ebedi'yi alalım. on bir bin. Tamam. Herkese fark attık. Şimdi sıra hayalette. Hayaletten sonra yüzde yüz kritik olacağız arkadaşlar. Şuradan bir bakayım. Şu an kritik vuruş hasarı ha, ihtimal yüzde yetmiş beş, evet. yüzde yüz olacağız. Düşünsenize her vurduğumuz kritik patlayacak. E Navori'den de şu geliyor. Bakın onu da göstereyim size.
Sadece biri.
Kritik vuruş yapan saldırı ulti dışında yeteneklerin kalan bekleme süresini yüzde on beş azaltır. Yani kritik vurdukça biz birinci yeteneğin bekleme süresi azalacak. Bakın bu build'in şimdi size özelliğini atıyorum. E, normal düz vuruşlarımız da birinci yeteneğin bekleme süresini azaltıyor. Yani neredeyse sınırsız birinci yetenek kullanacağız. Efsane düşünülmüş bir build.
Acı bir ders olacak.
Vay'ın burada olmadığını bilsem ona girip saldıracağım da.
Yönlendir. Şu dünyamda.
Hı, tamam. Yapacak bir şey yok. Sıçrasını attı. Zorlamayacağım.
Ancak
Of ya. Duvarın kenarın. Anla ki anla ki. Vallahi anla ki ya. Duvarın çok dışındaydım. Tabi atamazsın o sıçrayı. Kör oldunuz biliyorum. Şimdi yoruma o dakikayı yazıp atacaksınız ama. Oy. Oy. Malphite ultisi var ya, çok deli geldi. altı üç gidiyor zaten. Helal lan Malphite. Helal hoş olsun o killerim sana. Anam. Biliyordum orada zorlayacağım dedim. Vayne gitmiştir. Sıçra attı kaçtı, o göt korkusuyla gitmiştir dedim. O da duruyormuş. Vay tek başına olsa yok ederim. Sıçrayı da bok gibi attık. Neyse orada ölmeyi biraz hak ettim ya.
İzin verme.
Bence barona toplanalım. Çünkü hala kesin kazandığımız bir oyun değil. Bakın birinci yeteneği attım. Düz vuruşları çok yapabileceğim bir şey olsa durmadan atacağım birinci yeteneği. Hmm. Bizimkiler diyor ki biz biraz satalım. Yetişemedim savaşa ya. Dakikalardır bir şey alamıyorum ve bu durum beni kanser ediyor. Ama alev ejderi alacağız. Üstümüze düşen görevi yapıyoruz şu an. Ejderler. Ondan sonra alameti almadık bir. Şimdi de alev ejderi. Mis daha ne.
Kibrin seni kör etmesine izin ver.
Güzel. Senna ultisi de boşa gitti.
Ustaca bir hamle.
Şurayı da ittirelim, gidip hayaleti alalım. yüzde yüz kritik olmasak Kanoslamış'ı çıkardım da o Kanoslamış'ın kritiğini boş yere almış olacağız. O yüzden ölümün dansını çıkacağız. Can çalma itemi olarak.
Gücünü doğru yönlendir.
Hemen aşağıyı da ittirelim. Tamam. Bütün ejderler bizde. Kadim ejderi de alırsak üf tadından yenmez. Ama dediğim gibi ben bir şeyler alamıyorum. yedi üç iki beş üç beş dört yedi üç yedi üç. Gidip biraz kill alacağım ya. Malphite çık, geliyorum. Ultisiyle kaçar. Kanka ultinle kaçmayacaksın mı? Bari verebildiğin kadar hasar ver, ben onları keserim.
Pek çok kesik
Lan şuna yetişemem. Anam ben kendi kafama. Bunu kestim, ben artık yanına yaklaştığımı keserim de. Dönecek o bana.
doğru yönlendir.
Tamam.
Iskaladın mı?
Dediğim gibi birinci yeteneğim sınırsız gibi bir şey arkadaşlar. Birinci yeteneğim sınırsız gibi bir şey.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Güzel. Oğlum orada var ya, eğer Irelia'yı kesemeseydim ağlardım.
Anda
E zorlama, dönüp giresim var bak. Neyse sensei zorlama Beyzat.
taşı bile deler.
Ama arkadaşlar artık şu baronu bir alsak diyorum ya. Olmaz mı? Bence olur. Ya birinci yeteneği elimde tutuyordum. Minyonları attık. Minyonlar bizi arka tarafa düşürünce. Orada mahvolduk. Zorlamayın, Vayne keser sizi bence. Ultim de yok ki. Bana geliyorlar. Çıkacağım direkt. Ya baron alalım artık yani. Bence öndeyken şu baronları alalım. E gel al. Hadi at ulti. Malphite gelene kadar ölür müyüm? Güzel. Birinci yetenek olayı süper ya. Vallahi birinci yetenek olayı süper. Abi. Abi şu baronu alalım, kesin olarak oyun bizde yani. Niye zorluyoruz ki? Şunları alıp biraz canımı toparlamam lazım. Satıyor çünkü Zed falan.
Ha, düz vuruşlara baksana, şey birinci yeteneğe baksanıza.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Şu base'i at abi. Yani ben de kill peşine koysam oyunu kesin verdik ya. Zed falan zaten iyi değil de Zed. Gidip boş boş ölüyorlar. Gerek yok.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Biz Malphite'la girdiğimiz an mahvederiz. Akşan'ı falan zaten tek Q ile keserim de. Vayne görünmez olabilir. Duvara vurabilir. O biraz sıkıntı.
En büyük
Gel kanka, orayı açma. Orayı açma ki belli olmayalım. Gel.
sana yolu göstereceğim.
Aman kanka, burayı vereceğiz. Oğlum yapmayın, alamet şey var. Kadim var.
Acı bir ders olacak.
Hı, güzel.
Zihin ve beden.
Oğlum bize başlattırıyorsunuz da al-, alacağız mı? Hadi alalım. Hızlı eritiyoruz. Bunu da aldık.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Şey olarak hiçbir şey vermedik ya karşıya. Tarafsız canavar olarak hiçbir şey vermedik. Hı, Akşan'ı kes bir zahmet. Onun boz base'ini.
Acı bir ders olacak.
Bakın kadime aldık. Bir de çok fazla ejder aldığımız için oradan da ekstralar geliyor.
Yönlendir. Yanında
Vayne'e saldıracağım da base'in içine girer diye korkuyorum. Vi da girecek şimdi.
sine izin
Çok akıllıca düşünülmüş bir build ya. Çok akıllıca düşünülmüş bir build. Belki Solari değil de Solari'nin yerine başka bir statik olabilir. Ne bileyim. Kanoslamış olabilir. Kanoslamış'ın kritiğini yüzde kaç yapmışlardı unuttum da.
Kılıcım emrindedir.
Kanka sana vereceğim, sana vereceğim. yirmi beş k hasar vermişiz. Güzel. Nice hasar. Ya oyunun başını mecbur kasılarak geçindim. Çünkü evet takım bir yerden bir şeyler topluyordu ama sanki satacaklarmış gibi içime bir his doğdu. İyi ki de öyle yapmışız çünkü sattılar arkadaşlar. Ezreal ve Zed çok fazla sattı. Neyse ki taşıyabildik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Hepinizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.